Zaten siz bugün konum e, o tatilden geldim falan filan, yani nasıldı falan onları konuşacağım. Tam bu sırada video like yorum atarsanız benden çok mutlu edersiniz. Abi hemen hızlı bir şekilde rotamı yardırmak istiyorum ve bu videoyu bitirdikten sonra cidden çok güzel bir video çekmeye çalışacağız yani. İnşallah da o video çekeriz. Neyse, buradan tüm Türklere kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Hemen abi hızlı bir şekilde şuradan kılıç mılıç bulacağım ve beş e, gündür yoktum, bildiğiniz gibi depo video atıyordum. Depo video atarken aktifliğimiz iyice çöktü. O yüzden hemen bu aktifliği yükseltmek için tatilden döndüm falan filan bir şeyler çekeceğim. Hepinizi seviyorum bu arada, tekrardan söyleyeyim. E ben mikrofonumun yani e, ben o mikrofonu falan filan aldım, hallettim o işleri. E, yarın yarından sonraki gün kalan mikrofon gelecek. O zaman daha güzel videolar çekmeye başlayacağım. Bu arada e, videoma gelen ve bağış atan herkese buradan selam söylüyorum. Hemen abi hızlı bir şekilde şuradan leather setimizi çıkardık ve geri hemen geldiğim gibi P V P atıyorum. Yani şu anda cidden geldiğim gibi e, yattım sabah, gece birde geldik abi, uçak gece birde çok güzel, neyse ya on ikide geldik işte ya biz eve birde geldik. O, o uçak şeyde on şey kaç uçak kaçta inmişti? Uçak dokuzda indi. Benim havalimanından, Atatürk Havalimanı'na kendi evime gelmem e, böyle saat bire kadar sürdü yani, bayağı uzun bizim ev orası. Metro falan oradan metro oradan oraya minibüs oradan otel falan, o bayağı uzun sürdü. Neyse hemen abi şuradan e, kılıçları alalım. Bu arada ben Antalya'ya gittim. Antalya, aa, ikinci kez Antalya'ya gittim. E, ikinci kez havuza girdim yani, ben çok öyle eskiden böyle Çanakkale falan filan giriyordum. Hayatımda ikinci kez havuza girdim. Bazıları hani böyle doğduğundan beri havuza giriyor böyle. Tamam beyler, evet. Buradan gömmeye de geçtiğimize göre hemen hızlı bir şekilde yat- gö- tamam, konuşmam bok gibi, bak şunu ben halletmem lazım. Neyse. Bu arada mikrofonum kötü olduğu için bazıları ka- videoyu kap- kapat ne bileyim şey falan al diyorsunuz. Evet abi, mikrofonum kötü, haklısınız ve iki gün sonra yeniden Blue Snowball'la yeni içeriklere kafa atacağız beyler. Hemen hızlı bir şekilde arkama yardımak istiyorum. İnşallah da güzel bir video olur dediğim gibi. Ee, hemen hızlı bir şekilde, hız, çok hızlı bir şekilde ortaya gidip adamları keseceğim. Kesemesem de belki atarım videoyu, çünkü bu geldiğimi belirtme videosu yani, adam akıllı içeriklere devam edeceğim. O beş gün depo video attım. Son kışkırtma videosu iyi tepki aldı abi. altı kişi altı bin izlendi. Aktifliğimiz tam düşüyordu. Bir altı K izlendi, böyle bir aktiflik geldi. O yüzden de e, adamın tipisiniz yani, izleyen izlemeyen herkes buradan. Evet, şurada bir tane yıldırım çarptı, adam öldü. Adam atladı galiba. Item düştü mü? Item düşmemiş. E, adam şimdi ölmüş, ölmemiş de olabilir. Önceden ölmüş olabilir. Bu arada full leather'ız, kesin öleceğiz yani. Yani bir kaçar yok, öleceğiz. Ee, yavaş yavaş adam kesip böyle geçmemiz gerekiyor. Evet, adam arıyorum, adam yok şu an. Burada hiç adam yok.
Ve buradan beni izleyen tüm erkek ve bayanlara selam söylüyorum. Son böyle beylere, beyler falan kullandığım video bayağı tepki yedim abi. Çünkü bayağı da kız takipçimiz var yani yüzde doksanımız erkek, yüzde onumuz kız beyler. altı bini, altı bin be, altı bin, e, altı bin, altı bin dört yüzü, e, yüzde onunu alın. O kadar kız takipçimiz var. Onlar da e, kadının dibi. Evet. Onlara da buradan selam yani, erkeklere de selam yani şimdi. Ee, eski videolarda bir şeyler yapıyorduk falan filan, onları artık yapamayacağız. Neyse, ben hemen abi hızlı bir şekilde ortaya gidip e, iron kılıç yapamıyorum. Ok, ok yaparım, ok yapayım bari. Ok yaparsam çubuk kalıyor, tamam, çubuk çok fazla var. Ee, Iron'ları, Iron kılıcı çubuk ekleyeceğim. Bugün takım alabilirim abi şu an, çünkü P P falan her şeyi unuttum. O yüzden bir takım olup şu videoyu çıkarttıktan sonra şeyleri hala eski yani takımsız böyle pro P P'ye devam edebilirim. O yüzden şu anda adam arıyorum yani, öyle yani bir adam şu an o kadar köklü adam arıyorum ki. Kulaklığımı da tam taktım abi, bağırırsam falan özür dilerim yani, ben kulaklığı tam takmayı hiç sevmiyorum normalde ama ses kasacağım orada, Minecraft'ta ne ses kasacak sonra, neyse. Evet, üç dakika kalmış chest'ten yenilenmesine, o zaman ortaya doğru gitmek istiyorum. Evet, bir kişi daha öldü. Ee, adamın sıcak. Random isimleri ben çok seviyorum. Hadi random atıyorlar ya, adın bu mesela çok güzel oluyor abi. Bu arada gördüğünüz gibi disguise'ım yani. Ee, bazıları diyor disguise challenge falan. Bunun I F'ye selam <laughs> söylüyorum. Adam bana ikide bir disguise challenge yap falan filan diyordu. Al sana disguise challenge. Neyse. Buradan dediğim gibi Efe'ye selam ve bu bizi keser. Bu bizi kesemez abi. <laughs> Ten attık. Dokuz buçuk. Evet beyler, Pro P P geri döndü. Hemen şöyle kulaklığımı yarım açayım. Hemen şunları üst atalım ve hemen iron kılıcımızı craft edelim derken adam adam gelmiyor değil mi? Evet, gelmiyor. Hop, iron kılıç yaptık. Iron kılıç da tamam. Evet abi, şu an çok güzel bir şekilde gelişme oynuyoruz. E, bu arada Discord'umuzda açıklama kısmı var. Discord'da gelmeyi unutmayın çünkü Discord artık böyle birazcık çöküşlerde yani. E, ben aktifim artık, böyle full Discord'dayım. Skype'ı birazcık bıraktım yani. E, daha çok yani önemli şeylerde Skype kullanıyorum. Ne bileyim, partnerlik falan bir şey yapacaksan Skype kullanıyorum. Onu da zor buluyorum yani. O yüzden genellikle Discord'dayım. Önemli bir şey soracaksınız, konuşacak, oynayacaksınız, böyle takılacaksınız. Gel Discord'a gelmenizi sev- Discord'a gelirseniz mutlu olurum yani. Burada üç takım var mı? Really? Evet, bunu iki kere yazmamız gerekiyor çünkü adam öyle işte böyle bak. Şimdi kimi arkalasam? Şu high magmayı arkalasam çok güzel olur abi, bir saniye. Açalım ben doktor. Şşş, beyler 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 beyler. <laughs> Ama <laughs> <laughs> Gel diyor adam öldü. <laughs> Arkadan kolay. Gel arkadan kolay. Heh, arkadan sanki. Oklamak arkalık zaten. Evet mübarek adam. Buradan da ona selam. Ha, ölüyormuş işte. <laughs> Kaç abi kaç. Üç kalbimiz kaldı, kaçalım bence. Ağladın. Yazık lan. Yazık lan. Yazık lan. Vallahi yazık. Ağladın falan. Kaçarsın böyle. Eren R S izliyor musun? Yazalım bir belki beyler. Belki beyler. Silver bir mi kardeş? Ananın. <laughs> Beyler e, bu videoyu atarsam beni havada öldür. Bir dakika M S G. Ben bunu öğrenmeden videoyu kapatmıyoruz. Durun bir. C H settings. Berkay Erdoğan. <laughs> Kaçarsın böyle <laughs> yazmanın amacı ne? Eren R S'sin gerçekten evet. Kaçarsın böyle yazmanın amacı ne? <laughs> Evet beyler ya. Adam anladı gerçek olduğumuzda. Selam da söyledim ona. Berkay'a da buradan selam yani, adam da bari inansın kendimize. <laughs> Bari bizim olduğumuza inansın yani. Hemen H U D M S G. Şöyle gülümüzü attık. Neyse beyler, bir sonraki görüşmek üzere. Hepiniz adamı dibisiniz. Bu videoyu attığım için özür diliyorum. Hoşçakalın. Acı bizi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Buradan <laughs> beyler chat'i görmeyin, mute attıracaklar şimdi. Neyse. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.